Evet, uzun zaman sonra tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün hiç bilmediğimiz, aklımızda hiçbir şey olmayan bir video yapacağız. Umarım yapabiliriz.
Yapabiliriz. Hadi BİM'e gidelim.
Saat mi? Bir de kola alalım bir bakalım.
BİM'den çıktık.
Aldık şimdi.
Her şey manyak kazık bu arada. <laughs> Şimdi ırmak kenarına gidip başlatırız videoyu.
Eski YouTuber.
Beni algılamıyor kanka ya.
Ha. <laughs> Az önce jöle sürmüş kuş gördük.
Hala arkamızda. <laughs> Apache.
Dur bek.
Bu İbrahim'in cipsi.
Zeynep orada bizi fark etmedi. Biz de onu fark etmedik.
İbrahim'in cipsi. Bu <laughs> Öğrenci içeceği.
Gel.
Ah.
Eski enerjimiz yok be Yusuf.
Öğrenci içeceği. Aga be.
Eski enerjimiz kalmadı.
Kalmadı abi. Artık başlayalım yemeğe. Oy.
Yes sir. Eski enerjimiz gitti be. 9. sınıf olduk.
Aga.
Yarı yıl tatili, yarın karne alıyoruz.
<laughs> Az önce adam yere düştü. <laughs>
Tatil devam ediyor arkadaşlar.
Abi şuradaki buza dokundum. <laughs> Bastı yere düştü.
Buzu göster, buzu göster.
Adam şu buza basıp yere düştü.
Ben de dondum. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar İbrahim'le kapak atma yarışması yapacağız.
Evet.
En hızlı fırlatabilen kazanır. Başlayalım.
Evet, şimdi çok fazla üşüdük. Gereğinden fazla üşüdüğümüz için <laughs> kapak atma yarışını yine yapacağız.
Kapak atma yarışını yapamadım. <laughs> Erteleyeceğiz ama.
Özellikle ben çok üşüdüm. Bir markete gidip bir ısınalım dedik. <laughs> Markete gideceğiz şimdi ısınmak için.
Evet, bu arada kapaklarımız burada.
Umarım. Kapaklar burada. Görüşürüz. Arkadaşlar ani bir kararla PES'e gelmeye karar verdik.
PES'e geldik.
Ama burası da soğuk oluyor oğlum.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, şimdi PES'ten çıktık. Benim sinirim bozuldu.
<laughs>
<laughs> Bilmiyorum oğlum. Hani yaşadığım şeyi sen yaşasan sen aynı şeyi düşünmezsin.
Vallahi ben senin ilk yarı zaten yaşadım o hissi. Sonra ben ilk yarı zaten o hissi yaşadım ki.
Ha?
İlk yarı ben yeniliyordum 2-0. Sonra 5 dakikada maç döndü 2-2'ye.
Neyse, öyle şeyler yaşadık. Yarın yüksek ihtimal videoyu yeniden devam ederiz. Çünkü hadi görüşürüz.
Yarın videoya devam edeceğiz. Evet. <laughs> Cebime atıyor.
At at cebine at. Evet, bir sonraki günden tekrardan merhaba arkadaşlar.
Ya bir dakika. Elim.
Karneleri aldık. Okuldan geldik. Şimdi yine ne yapacağımız hakkında bir fikrimiz yok. Belki bu sefer yemek yeriz. Arkadaşlar durum 7 lira.
<laughs> Dürüm 7 lira.
Bu ne? Oğlum çok güzel ya. Hissiyata bak oğlum. Kaç sayfa? Kaç sayfa aç bir?
Bin.
1000 sayfa. Arkadaşlar nasıl okuyorsunuz gerçekten? Evet, şimdi de Filo'ya geldik. Ayakkabı almayacağız ama sadece bakacağız. Evet. Öyle.
Evet. Gel.
Nike giyen bu arada net zengindir.
Çok büyük lan.
Çok büyük oldu la.
Bu beni giymiş gibi hissediyor.
Small. <laughs> Sen onu giymedin. O seni giydi.
Dur bekle. S'si vardır bunun.
Ben bir small'un ne bakayım.
Yok S.
Tam.
Ben S'yim. Onu fark ettim. Ben kendimi L zannediyorum.
Small. Bu da biraz bir tık büyük geldi. Bu da çok büyük geldi.
<laughs> Güzel. Yakıştı.
Yakışır. Collins'e geldik. Şöyle bir süt beğendim. Çok güzel. Mor. Ve fiyatı da bence biraz uygun. 220 lira ama fiyat için güzel. Yani mor. Yumruk atmaya geldik arkadaşlar. Kendine güveniyor musun?
Kendime güveniyor olmam seni yeneceğim gerçeğini değiştirir.
Ne diyor? Kaç geliyor? Oo, sağlam vurdu.
Ha, geç. Hadi geç. Hadi geç.
Sağlam vurdu.
İbrahim ikinciyi deniyor.
Oğlum elim yanına geldi.
<laughs> Tabii ondan.
Elim oturmadı. Şuraya denk geldi. <laughs> Saymıyorum ben.
Tabii. İbrahim saçını boyayacak. Oha.
Mora.
Şimdi ben.
Nereye atacaksın? At oraya. Hiçbir şey hissedemeyeceksin. Oo.
Lan oğlum. Hadi.
<laughs>
Bir dakika daha fazla duramazsın.
Bir işe yarıyor mu?
Parçası oldunuz diyor. Bir şeyler diyor.
Oo. <laughs> Makineyi kıracağım. Oo. Şey Ali demiş ki akşam. Demiş ki annesine. Annem çöp varsa atayım demiş. Annesi de demiş ki Sabahattin Ali. Sabah ama harbi komik ha. Çök yer, yere çök. Az önce bunu havada yakaladı.
Evet.
Spider-Man, Turkish Spider-Man, Taksim'in Spider-Man'i.
<laughs> Böyle yapar. Bak bir daha at, bir daha tutarım istersen. At. Spider'ım daha. Ben olmayayım.
<laughs> Daha Spider abisi. Ben gelmedi. Evet. Yemekleri aldık. Bize afiyet olsun.
Aldık. Evet.
Yemek yerken konuşmayacağız.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay.
7 olmuş.
Ne?
Alacağız mı Beypazarı?
Heh.
Şimdi açılmıyor. <laughs>
Dur. Yes sir. Arkadaşlar.
İbrahim Beypazarı seçecek arkadaşlar.
Ben yapamayacağıma inanıyorum. Ama elimden geleni ardına koymayacağım.
Yaparsın. Sen yaparsın.
Düşme la.
<laughs> Irmağa düşüyordum. İbrahim o kadar zor değil la. Sadece 3 saniye sonra bir bırakma hissi gelecek, bırakma. <laughs> Zor mu kanka?
Ölüyordum.
O kadar zor değil lan.
Oh. Ben erkek değilim.
Ben erkek değilim.
Kusura bakmayın.
<laughs> O kadar zor değil lan.
Erkek diyemedim.
Çek abini.
Abim bir moda girmesi lazım.
Moda girmem lazım.
Ben erkek değilim, kusura bakmayın.
Ben erkek değilim, kusura bakmayın.
Yaşıyor mu la? <laughs> Kızardın. Yo bitmedi. Bitmedi.
Allah çarpsın bitti.
Dibinde kaldı, bekle. Dibinde var.
Ne kadar kaldı? Bak çek. Hiçbir şey kalmadı.
Bana ne, ben kabul etmiyorum.
Lan yürü git.
Hadi yine iyisin hadi.
<laughs>
Ben bu kadar içebildim. Evet, video bu kadardı.
Arkadaşlar bu video muhtemelen 15 dakika falan olacak. 10 da olabilir. Bu video muhtemelen bize bir 7-8 ay yeter bu videomuzun bu.
Belli olmaz. Bu video bir bize yok oğlum, canımız çektiğinde çekeriz.
Yani tekrar çekelim. Bu 15 ayda bir tane daha çekeriz bence.
Ha?
15 ayda bir tane daha video çekebiliriz belki.
Yalan söylemeyelim kardeşim.
Yalan söyleme. <laughs>
Yani şimdi böyle bir daha bu kadar para bulursak çekeriz. Para bulamazsak hani bu kadardı. Çak Bey pazarını.